Hello mother friends. Hoş geldiniz YouTube videoma arkadaşlar. Bugün dışarıdayız ve gözlerimiz kapalı bir şekilde kombin yapacağız. Bu elimdeki göz bandıyla arkadaşlar gözlerimizi kapatacağız ve Kadıköy Çilek Sokak'ta, benim en sevdiğim sokak bu arada. Kadıköy Çilek Sokak'ta gözlerimiz kapalı bir şekilde kombin yapacağız. Sonra da insanlara o kombinleri puanlatacağız arkadaşlar sokakta. Ama bunu kiminle yapacağız? Tek başıma yapmayacağım tabii ki de. Benim kombinimi hop Aleyna yapacak.
Aleyna kim ya?
Aspenya mı demeliydim.
<laughs> Aleyna'yı tanımazlar kanka.
Aspenya'nın kombinini ben yapacağım. Hoş geldin Aspenya'cığım.
Hoş buldum aşkım. Teşekkür ederim beni kanalına konuk.
Ben sana Aleyna diyorum.
İlk defa kanalına konuk oldum değil mi?
Evet, ilk defa.
İlk defa kanalına konuk oluyorum.
Evet, hoş geldin.
Hoş buldum.
O zaman ne yapalım? Geçelim. Şey demek istiyor musun?
Kızlar selam. <laughs> Yani ben gözüm kapalı bile var.
<laughs> Kuzular! Kuzularım!
Çok güzel kombin yapacağımı düşünüyorum. Asya'dan daha güzel yapacağımı düşünüyorum.
İnşallah. Birbirimize giydireceğiz arkadaşlar.
Ha, o zaman e, senin daha güzel olman gerekiyor. Evet tamam.
Evet.
Elimden geleni yapacağım.
Beni güzel giydirirsin umarım.
Hiç merak etme aşkım.
Sana gözüm kapalı güvenebilir miyim Aleyna?
Hayır. <laughs>
<laughs> Neyse.
Hayır. Çilek Sokağa gideceğiz.
Hadi gidelim.
Gidiyoruz mu?
Diyoruz.
Tamam.
Maskemizi taktık arkadaşlar.
Sakın linçlemeyin yorumlarda.
<laughs> Şu an burası aydınlık diye şey yaptık işte. Haydi gidelim o zaman direkt. Gel. Gel gel gel. Niye kız? Allah'ım en sevdiğim sokak.
Kanka ilk kim kime yapacak?
Aşkım ilk fark etmez. Tek sokakta şimdi birazcık yürüdük ve şöyle bir mağaza bulduk. İlk başta buraya girelim diyoruz ama bundan önce ben kaç tane kuralı sizlerle paylaşmam gerekiyor. Şimdi bir mağazadan bir tane ürün seçebiliyoruz ve her bir kişi üç tane parça seçebiliyor arkadaşlar. Yani mesela
Ama o üç parça kafamıza göre değil mi?
aynen mesela ceket olabilir bir, işte üst olabilir iki, pantolon olabilir üç ya da bir şey olabilir üç yani, ya da böyle ayakkabı falan da olabilir o.
Çanta, ayakkabı, şapka her şey olur.
Aynen, aynen öyle.
İstersem seni altsız bırakabilir miyim?
He?
Altsız bırakabilir miyim?
<laughs> Kanka bunu yapmazsın değil mi?
<laughs> Mı acaba falan.
Yapma bunu. Hayır, yapamazsın bunu. Şimdi taş kağıt makas yapacağız ve ilk başta kim kime kombin yapacağımızı buna göre seçeceğiz arkadaşlar. Bakalım, yapalım hadi. Taş kağıt makas.
O zaman şimdi ben bunu takacağım değil mi?
Evet.
Tamam, takayım mı?
Hadi tak. Haydi tak ve bana mükemmel bir kıyafet seç. Lütfen bana mükemmel bir kıyafet seç.
Kanka belki görüyorum, insan bir test eder. Nasıl hemen yine ay. <laughs>
Görüyor, görüyor musun?
Hayır.
El hareket çekmiyorum, merak etme. Bu kaç?
Ama sen beni götür. Beş.
Tamam gel.
Ama vallahi götür, görmüyorum.
Tamam tamam. Dur, dur burada. Gel <laughs> gel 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 gel. Buradan bana bir alt seç bak. Buraya doğru gidebiliyorsun. Böyle arkalara doğru gidebiliyorsun.
Tamam.
Bir tane seç lütfen, düzgün seç lütfen. Lütfen güzel bir şey seç bana.
Seçiyorum.
<laughs> Ya arkadaşlar.
Ne seçtin? Bir şey söyleyeyim mi?
Ben bunu beğendim yalnız <laughs> kanka.
Fena değil. Fena değil. Ay şalvar oluşu kötü ama rengi gerçekten çok tatlı.
Ben hayatımda hiç şalvar giymedim diye hatırlıyorum. İlk defa
Bedeni de X large'mış. Tam senin bedenin X large. Heh.
X large beden giyeceğim arkadaşlar. Bu böyle düşecek falan herhalde. Teşekkürler kanka. Çok güzel bir...
İşte dost böyle zamanla belli olur. Valla X large olması kötü oldu. Bu beni sevindirdi.
Sağ ol kanka. Ay keşke şunu falan seçseydin, ne bileyim ya. Şunu seçseydi keşke ya.
Seçsem güzel olurdu. Niye seçeyim sana?
Arkadaşlar ben bunu giyeceğim. Şimdi bana üst bakmaya gideceğiz. Şu an çok üzüldüm gerçekten. Hiç benim tarzım değil. Bakalım nasıl olacağım, merak ediyorum.
Şimdi Asya'ya dünyanın en güzel altını aldım. Şimdi bir de üst bakacağım.
Allah razı olsun ya.
Seni al bırakmadım. Şükret.
Evet, beni altsız bırakmadığın için teşekkür ederim Aleyna.
Aa.
Şimdi üst bakmaya gidiyoruz.
Ya canım. Üst bak.
<laughs> Kanka, arkadaşlar neden bunu almadın gerçekten?
Bir şey söyleyeyim mi? Görsem bunu alırdım. Çok komik dururdu.
Ben bunu giyerim. Ben bunu almak istiyorum şu an. TikTok çekerken giyeriz bunu.
Diğer TikToker'ları çatlatmamız yok mu bununla? Vardır.
Çatlak düşmanlar ileri. Çat, çat, çat. Patlak düşmanlar ileri. Neredesin? <laughs> Aleyna gitmiş arkadaşlar. Aleyna iki saniye yalnız bıraktım. Telefonuma baktım iki saniye. Sonra da çanta bakıyor, kendine alışveriş yapıyor. Ya da bana mı bakıyor diyeceğim acaba da. Sanmıyorum. Gitmiş kendine resmen alışveriş yapıyor. Aleyna video çekiyoruz da en son geleceğim. Video bittikten sonra Kadıköy Çilek Sokağa şey yapacağız arkadaşlar. Böyle bayağı.
Daha güzel, gerçekten güzel şeyler alacağız, değil mi? Alışveriş yapacağız.
Evet zaten.
Bu arada o sen şuradayken ben çok güzel bir dükkan buldum.
Hı. Arkadaşlar ne buldu acaba? Ne buldu acaba? Güzel bir şey seç bana ya.
Hiç öyle bir niyetim yok.
Gel buraya bir bak. Ne tarafına bakacaksın ama?
Ay dur korktum.
Buradan mı seçeceğim?
Evet buradan.
Allah.
Çat, çat, çat.
Arkadaşlar şu an al.
Hissetmem gerekiyor.
Bak orada morlu bir şey var. Totem yapıyorum. Totem. Güzelini al, güzelini seç, güzelini seç, güzelini seç. Güzel olsun, güzel olsun, güzel olsun.
Bakayım. Oha, çok uyumlu oldu.
Çok çok güzel. Aşırı güzel bir üst.
Bir şey diyeyim, uyumlu olmadı mı aldığım pembe, aldığım mavi altla?
Pembe, evet. Çok uyumlu. Gerçekten çok uyumlu. Ben bunu beğendim yalnız bu arada. Bence en güzelini seçti. Gerçekten bu arada.
Vallahi değil mi? Ama
Gayet güzel. Yo, değiştirmem. Anneme veririm bunu. Annem giyer bunu, biliyor musun?
şey, ay çok tatlı değil mi bu?
Evet, bu çok tatlı.
Ay bir şey söyleyeceğim ya, Nisan geldi, yılbaşına yaklaşıyoruz yine ya.
Aynen ya. Yılbaşına yaklaşırken onu bir alsa mıydık ya?
Yok canım, ben bunu seçtim.
Ya ben bunu sevdim bu arada gerçekten.
Bu arada ben bunu ben bunu hiç beğenmedim. Senin zevkine tüküreyim. Bunu beğendin mi sen?
Ben bunu beğendim.
O on lira oluşunu beğendi falan.
Bu kadar şeyin arasında.
Kanka bu şey değil mi? Hani böyle iki seneye moda olacak gibi durmuyor mu?
Bir şey diyeceğim. Ben bunu çıkarırım buradan. Şu tülü giyerim abi bikinimin üstüne.
Aa evet.
Nokta yani normalde.
Doğru. Doğru.
Yani lütfen tarz yapıyoruz burada.
Ama bugün öyle giyemezsin kardeşim. Bugün böyle giyeceksin.
Bugün
New York desenli giyeceksin.
çok güzel. Çok. Hadi alalım.
Aldım.
Sağ ol kanka, Allah razı olsun.
Oo, ayrıldı. Ama bir şey söyleyeyim mi? on lira. Yemin ederim üstsüz kalmamak için alınır.
Evet, on lira. Evet.
Gerçi bu beğendi de. Bence kombinin çok...
Bu beğendi de diyor ya. <laughs> Kanka şey yapsaydın.
Bu deli falan. <laughs> Daha yeremezdim.
Ne yapıyorsun lan?
Kızın kendi kanalında.
Harbi kendi kanalımda beni yeriyor. Bu beğendi de. <laughs> Üçüncü bir parça seçeceksin. Ne seçeceksin bana? Ne seçebilirsin bana?
Ya ne seçsem ama ceket falan gibi bir şey seçmek istemiyorum. Çorap olur.
Yukarıda bir perukçu var sanırım, şu an ona bakacağız bir. Allah! Arkadaşlar bana bandana seçmek istiyor arkadaşımız şu anda.
Evet.
Ya ben bu videoya başlarken dedim ki güzel güzel kombinler yaparız, işte güzel bir şeyler çıkar. İşte sonra sokağa çıktığımızda insanlar onu, onları güzel yorumlar belki falan.
Ha ha.
Yaptığı şeye bak.
<laughs> Acaba sen bana ne yapacaksın?
Yaptığı şeye bak Rizet. Ben seni var ya, of sen yandın kızım.
İntikam geliyor, hissediyorum.
Sana geçmiş olsun hadi.
Seçiyorum.
Hadi seç.
Dön dön dön.
Hı. Allah'ım yapma, yapma, yapma ya.
Bu.
Onu yapma. Onu yapma Aleyna, onu yapma Aleyna, yapma onu Aleyna, ne alaka?
Ne geldi? Bir şey söyleyeceğim. Aslında çok kötü değil ama üstünde çok uyumuş. <laughs> Ay bir de saçınla da nasıl güzel gitti ya. Tam rengi açtı seni bak.
Çok açtı kanka. Tam rengi.
Çok hoşuma gitti.
Zıt renk tam.
Çok güzel oldu kanka. Bunu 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 alalım sana, çok güzel.
Aynen kanka. Bunu alalım bana, evet, bunu lanet olsun, bunu al alalım kanka.
Onun yani beni bu kadar çirkin yapabileceğini düşünmüyorum. Ben elimden gelen gözüm kapalı bir şekilde yeterince çirkin yaptım onu bence. Bakalım o beni ne yapacak? Sen mi büyüksün ben mi büyüğüm Asya Burcum?
Ya gerçekten ben ne yapacağım yani, ne yapacağım yani ya. Çok düşünüyorum şu an arkadaşlar. Aklımda, aklımda bir şeyler.
Hayır. Kanka ben sana ayakkabı almadım ama. Git ceket al.
Arkadaşlar şimdi Aleyna'nın kombinine geçtik. Şimdi ben seçeceğim. Benim üç parçamı Aleyna tamamladı. Şimdi sıra neyde?
Sen de aşkım. Bunu sana iade ediyorum.
Şimdi sıra bende ve şuradan falan ben bir şeyler almayı düşünüyorum şu anda.
Hayır ya.
Ama birazcık aşağılara inelim bir. Nasıl bir şeyler alabilirim sana? Birazcık bakmak istiyorum. Bak şu falan da yakışır aslında, değil mi?
Bayağı yakıştı ya.
Burberry'nin yeni koleksiyonu. Şu markayla ortak çalışmaları. Sen bittin kızım. Sen bittin kızım.
Şu an burayı gösterdin ya.
Sen bittin.
Sen şeytan, sen yılan.
Sen şeytansın dedi bana ya.
Bu arada çok yanlış bir şey söyledim çünkü şimdi o bana seçecek ya, ben meleksin falan deme. Ya canım dostum sen bana yapmazsın.
Aynen. Şeytan da bir melekti. Unutma bunu. Çok güzel bir şeyler görüyorum şu an. Buradan ben bir şeyler seçerim diye düşünüyorum.
Eşofman altı mı alacaksın? Ay pardon, pijama.
Eşofman değil bu, pijama. Yani ben burayı beğendim arkadaşlar. Burayı beğendim. O zaman kapatalım gözümüzü. Gözümüz kapalı.
Kapat.
Aleyna'ya bir şeyler seçelim.
Seçiyorum.
Ya. Kapat.
Şunu seçeceğim. Nasıl, güzel mi Aleyna?
Çok güzel.
Güzel mi? O zaman başka bir şey seçelim.
Ya
Güzel mi Aleyna bu?
yine aynısını seçtim.
Yemin et.
Evet.
Tamam, bunu alacağım. Bu senin kaderin.
Ya ben Hello Kitty'liyi beğenmiştim ya.
Alamıyorum. Alamıyorum. Of Aleyna, mor mor.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben Hello Kitty'liyi beğenmiştim. Bunu altın istiyordum ya.
Ben de neler neler beğendim de sen bana ne aldın?
Kaç beden?
Olur sana olur.
X large'mış.
X large sana çok iyi gider. Böyle bol bol ferah ferah. Yaz da geliyor.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Sen bunu bence giyersin, seversin. Çünkü mor olduğu için
Giyerim. Mor. Mor olan her şey güzeldir arkadaşlar.
ben bunun tatlı olduğunu düşünüyorum bu arada. Senin altın daha kötü.
Tamam, düşünebilirsin.
Düşünmeye devam et falan.
Tamam kanka. Hayır, bu kötü. Yani bu kötü dediğim, üstüne kötü bir şey yapınca kötü bir kombin yapacağım onu. İşte ben bunu zaten giyerim normalde. Hı.
Bence pijama olarak gayet güzel ama dışarı çıkmak için
Evet, hadi.
ay şu falan çok kötü.
Arkadaşlar mükemmel altını aldık Aleyna'nın. Şimdi tekrar buraya geldik ve buradan e, ona mükemmel bir patik seçeceğim. Patik mi işte terlik seçeceğim. Şunlar falan, tabanlara falan çok iyi.
Bunları falan inşallah gelmez ya.
Ee, inşallah o gelir.
<laughs>
Şöyle vereyim sana şunu. Seçiyorum. Gel abla gel. Gel abla gel. Şunu tutsana kanka.
on lira diye bağırır mısın bir yandan?
on lira abla, on lira, on lira. Gel abla. Gel abla gel. Evet arkadaşlar. Şu, şu geldi elime. Şöyle bir şey geldi. Ne geldi?
Çok güzel. Bravo, çok güzel.
Aleyna.
Hayır morla iğrenç olacak ya. Bu ne?
Aleyna o kadar güzel ki. Baksana şu tasarımın güzelliğine bakar mısınız?
Gerçekten beğendin mi? Peki bir şey söyleyeceğim. Benim ayağım otuz dokuz numara bu arada. Kaç bu?
Ee, bu otuz yedi.
Abi bir de ar- arkadan ayağım fışkıracak ya.
Evet, ayağın fışkırınca.
<laughs>
Ayağın arkadan fışkıracak Aleyna. Çok yakışacak sana.
Ya of ya.
Çok güzel olacak. Of, baksana tabanlarının güzelliğine.
Ben sana böyle bir kötülük yapmadım.
Ne yapmadın aynen kardeşim.
Ya bu kadar kötüsünü yapmadım. Bu vallahi çok kötü kanka. Bir de otuz yedi numara. Benim ayağım otuz dokuz.
Aynen kanka. Yürü terlik. Ben sana iyilik yapıyorum. Terlikle yürümek en rahatı. Ayakkabı sıkıyor ayağı. Evet.
Ya sen bir dostsun ya.
Ya.
Ay
Ee, tamam ben bunu hemen alayım Aleyna'ma. Aleyna'ma hediyeler.
Aleyna ma. <laughs>
Aleyna'ma hediyeleri yardırıyorum. Hemen sana alayım.
Ya hiç gerek yoktu canım.
Ver kanka şeyimi, cüzdanımı. Alalım sana bunu hemen.
Canım benim hiç gerek yok. Çok zahmet ettin ya.
Ya ne demek canım benim, sen yeter ki ayakların rahat olsun.
Rahat olsun.
Evet, ayakların önemli.
on liraymış bir de bu, bu arada. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bayağı iyi on lira oluşu.
Tabii canım. Manyak mısın? Bayağı iyi. Arkadaşlar şimdi sıra son şeyde. Güzel bir üst alacağız Aleyna'ya. Şurada bir şeyler görüyorum aslında.
Artık senin güzel laf.
Şurada bir şeyler görüyorum. Buradan mı alsak? Buradan bence çok güzel bir üst alabiliriz sana.
Ya şu an zaten o eşofman altının üstüne ne Alsan kötü duracak yani. Hiç çaba sarf etmene gerek yok. Bravo.
Yo, böyle dar böyle bir şey falan olsa gayet güzel duracağını düşünüyorum. Ama ben senden intikam almak istediğim için bol bir şeyler almak istiyorum. Çünkü kötüyüm ben, kötüyüm, kötüyüm, kötüyüm. Buradan seçebilirim, buradan seçebilirim. Kafama göre takılacağım ama ben oradan seçmek istiyorum. Çünkü orada çok güzel şeyler var. Sana kombinine çok güzel uyabilecek şeyler var.
Seç.
Burada fırfırlı bir şey var. Şunu seçeceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Kombinime bir tık uymuş olması. Bence bir uyum söz konusu. Ve bu arada yanlışlıkla Asya Burcum kombini yapmış olman.
Oo.
Mor mor.
<laughs> Mor beni çekiyor abi, inanmıyorsunuz.
<laughs> Yeter kızım yeter. Gerçekten ya. Yanlışlıkla beni Asya Burcum yapacak.
Mor beni çekiyor ya.
Kaç beden? Large.
Şunu mu seçseydim?
Çok az.
Giyerdik sonra.
Hayır, önünü bayağı aç. Böyle bayağı crop.
Aynen.
Oluru var.
Tabii canım.
O da hatta yeni bir video içeriği.
Evet.
Bunlara düzgün kıyafet yaptık.
Düzgün, kendimize uygun kıyafet. Tamam kanka, bunun sana çok yakışacağını düşünüyorum. Bakayım large beden. Bence direkt biz kombinimizi de burada giyinelim.
Tamam.
Burada giyinip çıkalım. Yani çok güzel bir kombin oldu kesinlikle.
Ya şey hani X large falan o. Gerçi inşallah düşmez belimizden falan ha.
İnşallah.
Gerçi bana benim düşmez de onunki bayağı bol.
Bakacağız, gel bakalım. Arkadaşlar yani çok güzel olduğumuzu görüyorsunuzdur.
Bir yakın çekim alabilir miyiz? Ayağıma fokus.
Ve şimdi huzurlarınızda Aleyna geliyor. <laughs>
Hayır. <laughs> Çok küçük o.
Göstersene. Ay. Aşırı iyisin.
Tarz.
Ve şimdi ben geliyorum. Sıktım iyice, düşmüyor.
Bir şey söyleyeyim.
İstediğin şey olmuyor.
<laughs> Ben böyle yere düşsün böyle toparlamaya çalışsın istiyorum.
İstediğini elde edemiyorsun. Aynen. Zaten toparlamaya çalışıyormuşum gibi değil mi?
<laughs>
Hayatımda ilk defa şalvar giydim. Yani gerçekten bu nedir?
Peki bana söz ver, bunu kullanacaksın günlük hayatında. Tamam mı?
Ya video bitsin, değiştirmeye gideceğim. Kullanamam ben bunu.
<laughs>
Ben bunu kullanamam. Başka bir şey alacağım bunun yerine.
Kanka bu pijamayı yalnız bana hediye ediyorsun, ben bunu evde giyerim.
Tabii ki de aşkım, istediğin gibi. İstersen bunu da alabilirsin.
Bu arada <laughs> yoksa bir tık dar olması şoku.
Her şeyi.
Bu kaç beden?
Harbi. Güzel oldu kız. Çok güzel oldu.
Son. Skinny jean.
Şimdi e, sokaktaki insanlara, vatandaşlarımıza ikimizden birini seçtireceğiz kombin olarak.
Evet, hangi kombin daha güzel diye.
Bir de senin çantan da çok güzel uyumlu oldu. Bu da dursun istiyorum.
Bay Kanka şuraya kadar koca karıyım. Hani şu çanta böyle.
Metrobüste böyle dirsek atıp oturanlardan olduk.
<laughs> Abi.
Altla beraber kötüleşti.
Evet, alt bozdu. Şimdi o zaman soralım bakalım insanlara, halkımıza.
Hadi soralım. Ben iddialıyım.
Gel.
Kombinimden gurur duyuyorum. Asya'yı güzel giydirdim.
Bakalım, bakalım bir...
Hangimizin e, kombininin daha güzel olduğunu nedeniyle birlikte söyler misin?
Seninki cıvıl cıvıl daha çekici.
Evet. Evet.
Evet.
Yani e, göz şeyler aynı. Siz, senin de aynı.
Hoş.
Eski bizim yöresel Anadolu
Evet.
Şal var.
şalvar
Evet.
Evet.
daha seninki de çekici. Aynı yani.
Peki hangimizi seçersin abi?
Ha, birini seç.
Vallahi şimdi ben ikinizi de
Kıyafet hangisi daha güzel?
Aynen.
Bir kıyafet seç.
Birimizi seç. Alınma gücenme yok abi.
Sağda.
evet size.
Ya abi çok teşekkür ederim ya.
Abi biz bu e, kombinleri gözümüz kapalı seçtik.
Bir dakika, sen kazanmış oluyorsun.
Evet.
Aa!
Evet, ben daha güzel seçtim yani onun kombinini. Ben gözümü kapadım, onu seçtim. O gözünü kapadı, beni seçti. Yani sen şu anda beni kazandırdın onu seçerek.
Abi sen bu kombinle yöresel Türkiye'm.
Ha,
Oh, niye bunu seçmedin?
<laughs>
yöre dedim ya demin.
Abi ya.
O, bu
Dedim.
Yöresel.
yöresel olmuyor ki, evden kaçmış model oluyor.
Abi bu nedir evden?
Benimki benimki yöresel.
Bak ayağı.
Evet abi, şimdi senden ikimizin kombinlerini yorumlamanı istiyoruz ve birimizi seçmeni istiyoruz.
Canım Türkiye, e, canım yöresel e, güzel insanları. Şu anda kombini görüyoruz. Şu şu model bin dokuz yüz seksen doksanları ama hippie modeli hatırlıyor musunuz? Hatırlamazsınız bilmem ama siz dünyada yoktunuz. Şu model hippie modeli gerçekten ama yöreselleri hiç olmuyor. Bu da evden kaçmış modele uyuyor. <laughs> Ama şimdi kombin olarak ben arkadaşımı seçiyorum. Bu evden kaçmış model oluyor.
Evet. Bunu da ben yapmıştım. Çok teşekkür ederim.
Yani şu an bir bir gidiyoruz arkadaşlar.
Evet, bir bir.
üçte bitsin o zaman.
Tamam. Tamam.
Bakalım başka.
Gününüz güzel geçsin.
Çok teşekkür
Senin de çok teşekkür
Neşeli günleriniz olsun.
ederiz abi.
ederiz.
İnşallah sizin de.
Sizleri çok seviyoruz. Ee, Instagram'da arkadaşları takip edin.
Biz de.
Ne oluyor Instagram'da?
Asya Burcum Aspenya.
Oo, Aspe Burcum Aspenya'yı takip ediyorsunuz.
<laughs> Aspava.
Oo, çok güzel. Very nice, good, beautiful Istanbul.
Yes, yes.
Muy bien, teşekkürler. Sağ ol abi.
Teşekkürler. İkimizin kom- kombinini e, yorumlayabilir misiniz rica etsek? Hangimizinkini seçerdiniz? Birimizi seçmek zorundasınız.
Sempatiklik olarak bakarsak hanımefendiden başlayabilirim.
O zaman beni kazandırıyorsunuz.
Ama hangi kombin daha güzel?
Evet. <laughs>
Sempatiklik değil, güzel.
Ha.
Renk olarak mı yoksa uyum olarak?
Ya kombin göze hitap etmesi açısından.
Uyum olarak. Evet.
Şöyle bir baktığım zaman e, çok fazla renkleri sevmediğim için bu taraf daha güzel.
Yani ben kazanmış oluyorum.
Evet. Şöyle yaptık çünkü gözümüz kapalı bir şekilde.
Evet.
O beni giydirdi, ben onu giydirdim.
Yok artık.
Böyle gözlerimiz kapalı seçtik butiklerden.
Evet. Yani bu kıyafeti gözü kapalı olarak ben ona giydirdim.
Bu mümkün değil.
Mümkün valla.
<laughs> Şu anda iki biriz.
Evet.
Yani bu kadar uyumlu olamaz ama bir kıyafet.
Allah bilmiyorum.
Bandana falan biraz uyumsuz oldu.
Ha, ayakkabı zaten onu saymıyorum zaten de.
Ayakkabı aynen.
Onu yani
Ayakkabı ayrıydı.
Şu üçü.
Üç parça seçecektik. Şu hariç bence uyumlu oldu.
mavi ve gri gayet yakışmış.
Evet. Evet.
Yeşil de güzel.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz
<laughs>
Rica ederiz.
yorumlarınız.
İkisi de.
Birini seç abla.
Birini mi seçmek lazım?
Evet, hangi kombin daha güzel?
Evet.
Ya vallahi ben ikisi de beğendim ama bu.
Bu mu?
Tamam abla.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler, çok sağ ol.
Çok sağ ol. üç bir. Hay.
üç bir Aleyna kazandı arkadaşlar şu anda.
Soralım mı bir iki kişiye daha? Artık cevap veriyorlar, şaşırdım ben.
Soralım. Hadi beşe uzatalım.
Şu kombini daha güzel ve neden?
Şimdi karşıdan gelirken aa dedim terlik pijama giymiş dedim.
<laughs> Evet.
Ondan sonra dedim gayet gece için ama gömlek güzel. Arkadaşın ikisi de gündüz kıyafet olarak çok güzel.
Evet. İkimizden birini seçecek olursanız.
İkiniz de birbirinizden güzelsiniz.
Ya siz de çok güzelsiniz.
Çok çok sağ olun. Ama kıyafet olarak hani kişisel değil.
He. O zaman arkadaşınızı seçerim.
Arkadaşım tamam.
Kusura bakmıyorsun değil
Ay
Teşekkürler, sağ olun.
mi?
hiç önemli değil ya.
Hadi öpüyorum sizi.
Ne demek? Görüşmek üzere, çok teşekkür ederiz.
Teyzeciğim niye kusura bakayım, bunu ben yaptım. <laughs> Tabii kimsenin haberi yok.
<laughs>
dört bir. beş bir yeneyim de seni hadi.
Ama senin kombin... Ya bir şey diyeceğim. Güzellikten mi gidiyoruz? Ben seni daha kötü giydirdim. O zaman ben kazandım. Evet, öyle değil mi?
Hayır.
Güzel mi olması gerekiyordu?
Hayır, biz o sonradan biz onu hırs yaptık. Normalde biz güzel kombinler yapmayacak mıydık?
Öyle mi yapacaktık?
Videoyu başa sarıyoruz <laughs> falan.
Şu an çok sinirlerim bozuldu. Yani beni bir, bir kişi seçti.
Ya kazanamamayı hazmet kardeşim. Ya düşüyorum. Burası eğik bir de ya.
Düş. Düş.
Bir de bayıl istersen Feriha.
Makina. Neyse, kombinimizi puanlamak ister misiniz? Uh, do, do you speak English?
Yes.
Uh, we are we are in YouTube video now with my friend and we combine some clothes. And can you please?
Which outfit is better?
Yes.
Her or mine?
Okay.
But just the outfit, like just the clothes.
А что мне надо говорить?
Which outfit is better? Which clothes are better?
Ага.
Her or mine?
Looking.
Yeah.
Me or she?
Okay.
Uh, can you please uh, choose?
Bakayım. Two. Thank you so much. Thank you. Hangi kombin daha, hangi kıyafet daha güzel olmuş?
Seninki daha güzel. Aa, evet.
Valla mı? Sağ ol abicim ya.
<laughs> Kusura bakmayın yani.
Vallahi abi çok teşekkür ederiz. Yok ne demek.
Ama gerçekten yakışmış yani.
Valla.
Evet.
On numara değil mi?
Evet.
Valla çok sağ ol abi ya. Beni mutlu ettin. Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Teşekkürler abi. Görüşmek üzere.
Ne demek bu kombin daha güzel abi?
Ha?
On numara diyor.
Değil mi? Şu anda bana puan geldi değil mi?
Of ya. Evet biliyorum.
Aklım karıştı da.
dört iki. Ben orada sevinmek zorunda kaldım hani. Ama <laughs> şu an içim kan ağlıyor.
Dört.
Kıyafetlerden hangisi daha güzel? Hani o.
Kıyafetlerden hangisi güzel? Şimdi diyeceğim ki senin kıyafetin güzel desem sen de alınacaksın. Senin kıyafetin güzel olsa
Yok
Yok yok.
sen alınacaksın.
yok yok yok.
Alınma gücenme hiç yok.
Bu yarışma hani.
Bu biraz daha yakşı olmuş.
Bu daha mı güzel?
Evet.
Değil mi?
Tamam. Teşekkür ederiz.
Sen de ben buraya gelmeden önce Sivaslıydım.
Nerelisin abi sen? Sivas.
Evet. İkiniz de yakşısınız. Canım hani
Çok teşekkür ederiz abi.
Çok sağ ol.
Sen de aynı şekilde.
güle güle.
Hayırlı işler. Çok teşekkürler.
Güle güle iyi günler.
Görüşmek üzere. Aleyna kazandı ama yine de ona son anda yaklaştım ve beni mutlu etti.
Evet.
Ee, bence güzel, güzeldi yani video. Güzel geçti.
Evet ve ben insanların teşekkür ederim.
Ee, tebrik ederim seni.
Hani kombinleri acaba kibarlıktan mı beğendiler?
Çok güzel seçmişim.
Hani genel olarak olumlu yorumlar aldık kombinlere.
Evet.
Hatta böyle seçemediler falan hani.
Bilmiyorum, bizi bence biz çok iyi niyetli olduğumuz için, insanlar da iyi niyetli olduğu için, güzel kalpleri olduğu için bizi kırmak istemiyorlar.
Evet.
Ve beğendiler hani biz beğenmedik kendimizi ama beğendiler onlar bizi ve çok teşekkür ederiz.
Kanka belki de güzel olmuştur. Yorumlara yazsınlar bence.
Yani sonuçta herkesin ayrı bir tarzı var, şeyi var.
<laughs> Evet.
Ee, bizi de kırmadılar. Sonuçta içimiz güzel.
Evet.
Teşekkürler. İlk başta dedim ki kimseyi bulamadık. İlk başta dedim ki Allah dedim.
Çilek sokakta bizi döveceklerdi.
Kimse bizim yüzümüze bakmıyor.
<laughs>
Evet. Ben böyle hayatımda özgüvensiz hissetmemiştim yani. Ben hiç böyle hissetmemiştim. Orada bir gerginlik oldu. Biraz benim moralimi de bozdu açıkçası da. Neyse, devam ki.
Evet.
Ee, o zaman ne diyoruz arkadaşlar?
Onlar da bence yorumlarda hangimiz daha güzel, bir yorumlarda da bir savaş olsun hangisi.
Goodbye. Aynen. Kesinlikle yorumlarda sizin bizi yorumlamanızı istiyoruz arkadaşlar. Hangimiz daha güzeliz? Bunu lütfen yorumlayın.
Evet.
Sizi öpüyoruz. Ee, goodbye mother friends diyoruz ve lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı kanalıma unutmayın. Ayrıyeten Aleyna'nın kanalına da bir e, YouTube videosu çekmiştik.
Video çektik.
Onu da şuraya i'den ulaşabilirsiniz diyorum.
Evet. İkisini de izlemeyi unutmayın. Sizi seviyoruz kızlar.
Evet, öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.